Şurası neresi? Bak şurası. Evet. Bakıyor. Ama düşer aşağı. İstersen otur bir bak oturacağım ama.
Hala.
Dur. Buraları
Boyalar nerede?
boyalar şurada.
Hadi gelin gidelim.
Havan boyası bunlar. Ondan?
Şöyle alacak mısın fırça?
İki tane ondan, evet.
İki tane ondan.
Fiyatları yazmıyor, yazıyor.
Ama 59 lira.
199'muş.
İki tane
Tanesi.
Evet.
bana ver, ben de alacağım.
Pahalı bence.
Ben kendim
Bunlar uygun ama alıyorum.
Tamam al. Şurada da var ama rulolar. Bak burada fırçalar var, fırça şeyleri, çeşitleri.
Uygun alalım ya. Ucuzundan.
Aynen.
103'e düşmüş şu. Kaç paraları var?
O bence iyi fiyatı ya.
istemiyorum.
He?
O iyi bence fiyatı.
Bu mu?
Çünkü evet.
Fırçamı
Bir tane bundan alalım.
103 iyi.
Bir
alayım.
Burada 190'a falan da var.
tane bir tık şöyle küçük alalım.
Bak orada da var onun küçüğü, daha uygun. Bak 60 küsür.
Heh, tamam.
Bana ver onu, o benim.
Bundan iki tane mi alacaksın?
Bu benim.
Rulolar da burada var bak yine. O ne kadardı senin aldığın?
Bunlar ne kadar alalım?
Uygunsa onları da al bence.
Bunlar kaç lira?
Onlar da yazıyor şurada.
Şurada dur dikkat.
O elindeki ne kadardı? 150 TL miydi? Yok.
Yok. 70 küsürdü.
Ha şundan almışsın sen, tamam. Evet bu uygunmuş ama bence o çok ufak ya. Elindeki böyle daha.
Yani iki tane de şöyle alacağız işte.
Ha anladım, tamam.
İki tane şundan alın.
Şu 219 diyor.
Şurada da 219'a var. Şu yukarıda.
Bunlar sanki daha kaliteli gibi.
Tamam şunlardan da iki tane alalım.
Şu iyi değil mi?
Bu 480, aa 218 bu herhalde.
Bak bu iyi bence. Hem fiyatı uygun hem boyutu iyi. 259'muş.
Bakın bundan var. Koyayım mı? Bunu da yapıştırayım mı? Bunu yapış, bunu yap.
Ama şu an bunları öyle gezemeyiz. Koyalım içine.
Sadece sen ufak olanı taşıyabilirsin.
Sen ufak olan ya.
Bak Koçtaş'ın kendi markasının var. Şuradakiler ne? Plastik mat diyor. Bu Marshall'ın var ama. Bak şöyle Dion'un var. Ama baz yazıyor bunda da, ben anlamadım.
Bazın ne olduğunu bilmiyoruz ki.
İç cephe duvar boyası diyor ama.
Kaç para?
Bu indirimde 600 lira.
Ha.
Evet. Ama rengi ne onu anlayamadım.
10 kilo. Ha, 6 litre. E onlar 7,5 litre o zaman çok mu? Daha fazla. Biz kilolu 10 kilo tamam.
Bir bunu soralım, uygunmuş fiyatı da.
Bakalım renk yazıyor mu teyze?
Bye bye. Bye bye. Baba bu ya.
Orada alacağız. Ya burada alacağız.
Burada bebeğim bizim şeyimiz. Geliyorum yanına. Dur anneciğim. Gidelim babanın yanına gel. Buradan mı seçeceğiz rengini?
Aynen.
Ama her boyanın farklı galiba. Bizimki neydi?
Diyor bizim. Ama onu nasıl anlatacağız? Bir bakar mısınız hocam? Mesela şu boyayı
Ona yapamıyorsun.
ne yapıyorsunuz onu tam anlayamadım. Ve o mesela o hangi renk?
Şu an o renk normal baz olarak satılıyor. Yani ona boyacı kendi alıp dışarıda.
He.
Türk.
Evet. Yanlış kimseye kusura bakmayın.
Kolay gelsin.
Oyun hamuruymuş bu anneciğim.
Al gel gel. Hmm.
Arkalı önlü kol oluyor. Arkalı önlü. Göbek yok. Göbek yok. Tamam. Uyum sağlar değil mi şeye? Teşekkürler.
Başka ne kaldı şimdi?
Anne biri istedi bunu.
Tamam anneciğim.
Başka ne kaldı?
Baba.
Ha, klozet şeyine bakalım.
Birkaç şey daha var da mendil falan. Burada namlusu.
Artık şeyi var.
Dikkat et kızım.
Aa, sonra
Gördün mü? Bir sürü mutfak var burada İkracığım.
Buralarda geliyor mu?
Hayır, onlar açılmıyor. Sular yok.
Ah. Ya. Aa. Aa. Anne bundan senin var. Burası. Şimdi bu var. Gel.
Evet, bir sürü mutfak var.
Gel gel buraya. Burası çok güzel.
Geliyorum.
Anne buraya gel.
Burası çok mu güzel?
Gel gel. Gel gel. Gel gel. Baksana. Çok güzel.
Evet, çok güzelmiş. Aa, burada bir kapı da varmış İkra, bak.
Aa, bir Varmış. Ne gidelim mi içeri? Anne. Yok mu?
Bu çok güzel değil mi İkra?
Minik babam.
Biz en çok bu mutfağı beğendik.
Ben sahibi. Baba. Ben kaçıyorum.
İkra gel. İkra.
Ben oturmak istiyorum. Oturmak istiyorum. Baba gelmiyor. Neresi dursun?
Gel buradan dışarı hadi artık kasaya.
Hadi annem. Hadi gidelim.
Bundan alayım bir tane, biraz belki orada şey yaparız.
Ne o?
Yağ sökücü ıslak mendil.
Aa evet, iyi olur.
Gel.
Anne gelsene.
Efendim.
Gel bunlar çocuk var.
Ama senin suluğun var aşkım.
Bakmak istiyorum bir kere lütfen.
Bakabilirsin.
Lütfen.
Bireysel ya, kendini alıyor. Şahıs bir şey yok. Dur kızım.
Bakalım sana da edeyim.
Dur Dur şunu da geçelim dur.
Bakalım. Bak var işte.
Bu ne için aşkım?
Silikon aşkı o yere şey falan yapmak için.
Bunu da iki tane geç. İki tane var.
Benim araba verebilir misin arabana?
Bunu da iki tane geç.
Dur kızım bir dur.
Bir tane çocuk var.
İki. Bu da iki.
Bunun şeyini çıkarmışlar birini.
Bir şey olmaz.
Nerede bana bak.
Bu da iki.
Fiyata bak. Ben bunu geçtim mi?
Geçtik onu. Bir de bu. Aldıklarımızdan.
Tamam.